Bu videoda davranışçılığın başlangıcı ve üzerindeki etkileri inceleyeceğiz. Yapısalcılığın kurucusu Wundt'un öğrencileri A B D'ye dönmesiyle işlevselcilik kurulmuş oldu. İşlevselciliğin yapısalcılığa doğrudan karşı bir ekol değildi. bin dokuz yüz on üçte bu iki ekole de karşılık davranışçılık kuruldu. Davranışçılığın kurulması Watson'ın Psikoloji Eleştirileri dergisindeki makalesi sayesinde olmuştu. Daha sonra psikolojide bu ekol hakim hale gelecekti. Watson'ın isteği nesnel bir psikoloji kurmaktı. Ona göre gözlemlenemeyen bilinç, imge, ruh gibi kavramlar davranış biliminin içinde olamazdı. Ve daha önceden psikolojide kullanılan iç gözlem veri toplama tekniklerine eleştirilerde bulunmuştur. Watson'ı pozitivizm ve işlevselciliğin hayvan psikolojisine verdiği önem onu etkilemiştir. O yıllarda pozitivizm çok etkiliydi. Pozitivizmin kurucusu Auguste Comte'a göre bilgi kaynağı sadece ampirik olmalıydı. Hayvan psikolojisi hakkında yapılan çalışmalar işlevselcilikle başlamıştı. bin dokuz yüzlü yılların başlarında Robert Yerkes ve Small'un hayvan psikolojisi alanındaki çalışmaları vardı ve Watson bu çalışmalardan etkilenmişti. Watson, davranışçılık kavramını Charles Henry Turner'ın karınca davranışı üzerine başlangıç makalesinden etkilenerek kullanmıştır. John Watson'ın davranışçılığını Ivan Pavlov da destekliyordu. Ivan Pavlov'un çağrışım ve öğrenme alanlarında çalışmaları vardır. Bu çalışmalar davranışı açıklamak ve onu değiştirme bağlamında önemlidir. Pavlov, fizyoloji alanında kendini geliştirmek istiyordu. Bu nedenle tıp eğitimi aldı. bin dokuz yüz dörtte sindirim üzerine olan araştırması ona Nobel ödülünü kazandırmıştı. Şartlı refleksler hakkındaki çalışmaları da psikoloji için önemlidir. Pavlov'un köpeğin salyasının istemsiz salgılanması üzerine çalıştı. Yiyeceği köpeğin ağzına almada salyanın salgılanması ilgi çekiciydi. Köpeğin yiyeceği görmesi reflekse dayanmıyordu. Bu nedenle o buna koşullu tepki demiştir. Bu olayda yiyeceğin görüntüsü bir çağrışım oluşturuyordu. Köpeğin ağzına yiyecek konulduktan sonra oluşan tepki koşulsuz tepkiydi. Koşulsuz tepkide öğrenme gerekli değildi. Descartes'in sinir refleksi terimi onun çalışmalarını etkilemişti. Pavlov'un görüşü mekanik evren görüşüyle benzerdi. O hayvanları makine gibi ele alıyordu. Pavlov'un önceleri daha çok fizyolojiyle ilgiliyken daha sonraları kendini deneysel psikolog olarak tanımlamıştır.
Davranışçılık için önemli olan diğer bir isim de Edward Lee Thorndike'tı. Thorndike psikolojide davranışların araştırılması gerektiğini savunuyordu. William James'i okuması onun psikolojiye olan ilgisini arttırmıştı. Hayvanların ilk kez denek olarak kullanıldığı doktora tezini bin sekiz yüz doksan sekiz yılında yayınladı. Bu tez psikoloji eleştirilerinde de yayınlanmıştı. Hayvanlarla çalışırken kendi bulduğu bulmaca kutularını kullanıyordu. Bu deneyde aç bir hayvan mekanizmanın içine bırakılır ve oradan çıkma süreci gözlemlenir. İlk başarılı davranış tesadüf sonucu ortaya çıkmıştı. Sonra ise hayvanın başarma süresi giderek kısalıyordu. Başarıya götüren davranışlar yok olmuyor, bu davranışlar öğreniliyordu. Thorndike'ın bunu deneme ve yanılma yoluyla öğrenme demişti. Thorndike iki tane öğrenme yasasından bahsetmektedir. Bunlardan ilki etki yasasıdır. Tepki eğiliminin yerleşmesi ve yok olması olarak tanımlanır. İkincisi ise alıştırma yasasıdır. Bu yasa ise tepkiyle durumun zihinde birleştirilmesi olarak tanımlanır. Ivan Pavlov da Thorndike'ın çalışmalarını desteklemiştir. Sıradaki isim ise Vladimir Bechterev'di. Bechterev, nesnel, gözlemlenebilir davranışlara geçilmesini savunulmuştur. O, motor tepkilerle koşullanmayla ilgileniyordu. Onun bu çalışmaları sonucu bulduğu kavram çağrışımlı refleksti. Bu bir çeşit çağrışımın koşullanmasıydı. Bechterev ve Pavlov arasında ise rekabet vardı. Sonuç olarak işlevselciliğin çok önem verdiği hayvan psikolojisi, davranışçılığın ortaya çıkmasında çok büyük katkısı olmuştu. Özellikle davranışçıların iç gözlem itirazlarına benzer işlevselcilerden Cattell'ın da iç gözleme ciddi eleştirileri vardı. Dahası bin dokuz yüzlü yılların başlangıcında davranış üzerine çalışma ilgi çekici hale gelmişti. Bu gibi nedenler davranışçılık ekolünü temellerini hazırlamıştı.